Merhaba arkadaşlar. Bugün bu videomuzda tarih dersi nasıl çalışılır, tarihsel bilgi nasıl uzun süre aklımızda tutulur, bu konuda kısaca bilgiler vereceğim. Öncelikle tarih öğretmenlerine sanırım en fazla sorulan soru, hocam bunca bilgiyi nasıl aklınıza tutuyorsunuz, nasıl biliyorsunuz bunca şeyi sorusu en sık karşılaştığımız soru. Tabii ki her şeyi aklımıza tutmuyoruz, her şeyi bilmemiz mümkün değil. Tarih bir derya, insanlığın ortaya çıkışından günümüze kadar uzanan çok geniş bir süreç. Her şeyi bilmeyeceğiz. Her şeyi bilmemize gerek yok zaten. Ee, özellikle üniversite sınavı gibi e, çoktan seçmeli, test usulü yapılan sınavlarda detay bilgiler bilmeye gerek yok. Konuyu genel hatlarıyla hakim olmak yeterli. Genel hatlarıyla çalışmak nasıl yapılır? Nasıl genel hatlarını bileceğim? Konu anlatımlı videoları izliyor olabilirsiniz. Uzaktan veya yüz yüze öğretmenlerinizle konuları işliyor olabilirsiniz. Ya da kendiniz konu anlatımlı kitaplarınızdan çalışıyor olabilirsiniz. Hangi yolla öğrenmeyi sağlıyorsanız fark etmez. Yapmanız gereken, videoyu izliyorsak videoyu durdurmak, küçük notlar çıkarmak, e, konu anlatımlı kitaplarımızdan önemli gördüğümüz kısımları, zaten onlar kitaplarda daha belirgin ve koyu şekilde yazılıyor. O kısımların altını çizerek küçük notlar çıkarmak önemli. Kısa notları çıkartırken e, ilk yapmamız gereken kendi cümlelerimizle notları çıkarmak. Bu neden önemli? Bizim nasıl ki hayatımızda kendimize ait yaşantılarımızı, anılarımızı unutmuyorsak, kendi cümlelerimizi oluşturduğumuz zaman kalıcılığı daha yüksek olacak. Zaten tarihi konuları dinlerken o dönemin sanki o olayın içerisindeymiş gibi aslında dinlememiz gerekiyor. Ee, sanki bizim hayatımızın bir parçasıymış, biz o döneme aitmişiz gibi dinlersek bize ait bir yaşantıya dönüşecek ve kalıcılığı çok daha iyi olacak. Aynı zamanda bu kısa notları çıkarırken genelde tavsiye edilen şudur, işte küçük not, kartlara çıkartın. Benim tavsiyem ise bir defter tutmaktır. Çünkü eğer bir matematik formülü, bir kimya formülü ya da tarihten çok detay bir bilgi ise evet, kartlara çıkartılabilir. Ama tarih neden sonuç ilişkisi içerisinde ve bir kronolojik sıralamayla çalışılması gerekiyor. Bundan dolayı bir defter tutmak daha önemli. Çünkü kartları çıkarttığımız zaman bu kartlar kaybolabilir ya da olayların akış sırası birbirine karışabilir. Bu çalışmayı deftere yapmak bu anlamda daha önemlidir. Peki deftere çıkartacağız işte ya da bazı kavramları kartlara yazacağız. Bunları da renkli kalemlerle yazmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü renklendirince hem cıvıl cıvıl olup çalışma şevkimizi hem de gözümüze daha öncelikle hitap edeceği için kalıcılığı arttıracaktır diyebiliriz. Örneğin dört halife dönemine çalışıyoruz. Dört halife döneminde Hazreti Ömer dönemine çalışıyoruz. Hazreti Ömer diye renkli bir kalemle başlığımızı attık. Sonra Hazreti Ömer dönemini ikiye ayırdık. Dedik ki siyasi gelişmeler bir tarafa, bir tarafa da diğer gelişmeler şeklinde iki başlık attık. Ve altına yazıyoruz siyasi gelişmeler. Nedir? İşte o dönemde yapılan savaşları sıralıyoruz. Fethedilen yerleri, siyasi olayları sıralıyoruz. İşte Ecnadin Savaşı, Kadisiye Savaşı, Nihavend Savaşı, hani bu şekilde. Sonra işte Mısır, Kudüs, Filistin fethedildi gibi fethedilen yerleri. Diğer gelişmeler kısmına da yine notlarımızı çıkartırken diyoruz ki işte ilk divan, ilk Beytül Mal hazine gibi. Yani sadece çok ufak hatırlatıcı noktalar, uzun uzun e, konu anlatımı şeklinde, dediğim gibi kitap bilgileri şeklinde olmayacak bu notlarımız. Diğer önemli bir noktada kronoloji bilgisidir. Yani tarihsel bir zaman bilgisidir. E, benim Osmanlı Devleti'ni anlayabilmem için öncesinde Anadolu Selçuklu Devleti'ni, İkinci Beylikler dönemini, e, o yapıyı, Anadolu'nun o dönemki siyasi yapısını bilmem gerekiyor ki Osmanlı Devleti'ni kurayım, ondan sonraki süreçleri daha iyi anlayabileyim. Bunun işte bu tarihsel bir sırayla tarihe çalışmaya biz kronolojik sıralama diyoruz. O yüzden çalışırken mutlaka olayların neden sonuç ilişkisine bağlı olarak kronolojik bir sıraya göre çalışmanız önemlidir bu noktada. Tarih aslında kavramlardan oluşuyor. O yüzden kavram bilgisi çok önemli. T Y T gibi yoruma dayalı sorularda paragrafların içerisinde, sorunun içerisinde biz kavram bilgileriyle karşılaşabiliyoruz. Ve bazen sadece o kavramı bilmediğimiz için soruyu çözemediğimizi görüyoruz. Demek ki tarihte kavram bilgisi çok önemli. Çalışırken çok temel kavramları, tarihsel kavramları mutlaka bilmem gerekiyor. Feodaliteyi bilmem gerekiyor. İşte devşirme sistemini, tımar sistemini, değil mi? Hani örnek vermek gerekiyorsa işte bir skolastik düşüncenin ne olduğunu, hani bu orta çağı anlayabilmem için. Yani dönemsel olarak o dönemin içerisinde geçen çok temel kavramları bilmemiz gerekiyor. O yüzden e, bu kavramları da yine defterimize notlarını alarak, kısa kısa notlar alarak bu kavram bilgisini de tamamlamamız gerekiyor. Yani tarih, unutmayalım, e, büyük bir çoğunlukla kavramdan aslında oluşuyor.
Harita bilgisi şu anlamda önemli. Özellikle şu sorularla karşılaşıyoruz. Hangisi işte Osmanlı'nın çağdaşı bir devlettir? Aynı dönemde yaşamış bir devlettir sorusu. Şimdi ben demek ki Osmanlı'nın işte on beşinci yüzyılını çalışırken, yükselme dönemine çalışırken haritayı açarak çalışırsam eğer etrafında, sınırlarında Osmanlı Devleti'nin işte hangi sınırları kapsadığını çalışırken aslında ben onun çağdaşı olan devletleri de çalışmış olacağım. Yine Orta Asya Türk tarihini, Orta Asya'nın Türkler üzerindeki etkisini anlayabilmem için Orta Asya'nın neresi olduğunu harita üzerinde gösteriyor olmam gerekiyor. Bu nedenle çalışmalarınızı yaparken harita üzerinden çalışmalarınızı tamamlarsanız çok daha etkili olur. Yine daha kalıcı bir öğrenme gerçekleşmiş olur diyebiliriz. Öğrencilerin yine eksik olduğu noktalardan biri test nasıl çözülür? Tarih sorularında, tarih testlerinde öncelikle öğrencilerimizin çok sık yaptığı bir hatadır bu. Soruları okurken kalemle baştan başa altını çizmek. Bu gerçekten çok büyük bir hata. Bunu yapmayalım. E, mutlaka can alıcı noktaları çizelim. Bizden istenen, vurgulanan kısmın altını çizelim sadece. Yoksa baştan başa altını çizince çizmekle çizmemek arasında aslında bir fark yok. Bundan dolayı bunu yapmayacağız. Öncelikle can alıcı noktaların altını çizeceğiz. Yine soruyu çözdük. Testimiz bitti. Arkasından hemen cevap anahtarından cevaplarını kontrol edeceğiz ve cevaplarına işte yanlış olan soruların doğru cevapları neymiş bunu kontrol edeceğiz. Doğru cevap üzerinden aslında ben öğrenmeyi gerçekleştireceğim. Soru çözmek, test çözmek öğrenme konusunda çok etkili. E, eksiklerinizi bu şekilde, konudaki eksiklerinizi bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Ama tekrarlıyorum, dönüt almazsanız e, soru çözmenizin de bir anlamı yok. Soruyu çözdüm, yanlışım neden yanlış, doğrusu neymiş diye mutlaka kontrol etmeniz gerekiyor. Bu yolla öğrenmeniz gerekiyor. E, yine soruyu çözerken karşılaştığımız farklı bir kavram varsa altını çizmemiz gerekiyor. Bu kavramın ne olduğunun kısa notlarını e, yine çıkartmamız gerekiyor. E, bu yolla daha kalıcı öğrenme gerçekleşiyor diyebiliriz. Peki kısaca bütün bu anlattıklarımızı özetlersek. Evet, ne dedik? Mutlaka hangi yolla öğreniyorsak öğrenelim. Ee, kısa, kendimize ait cümlelerle, deftere ve renkli kalemlerle not çıkartacağız dedik. Değil mi? Önemli noktamız buydu. Diğer bir e, iki, ikinci önemli bir nokta, kronolojik bir sırayla çalışma yapacağız dedik. O yüzden zaten defter tutmanın önemli olduğunu söyledim. Bu kronolojik sırayla not çıkartmak önemli dedik.
E, kavram bilgisi çok önemli. Mutlaka kavramların e, bileceğiz dedik. Harita üzerinden çalışmanın önemi üzerinde durduk ve bunları test çözerken dikkat etmemiz gereken noktaları söyledik. Bunları yaparsak daha kalıcı, daha anlamlı bir öğrenme gerçekleşeceğini düşünüyorum. Umarım sınavınızda istediğiniz gibi bir tarih başarısına ulaşırsınız.